<laughs> Evet. Deniz kızı Samara'nın size bir sürprizi var arkadaşlar.
Samara, bizi çağırmışsın güzel deniz kızı.
Aa, bu ne?
Kulina! Kulina! Kulina!
Ne var Gorfo? Ne istiyorsun sabah sabah?
Şimdi anlatacaklarıma inanamayacaksın.
Of, Gorfo dur bir dakika. Kendimi bir tuhaf hissediyorum. Öyle yorgunum ki çok güçsüz hissediyorum.
Deniz kızı Samara ve Şoker'in neler yaptıklarını duyunca kulaklarına inanamayacaksın.
Samara ve Şoker mi? Bir şeyler yapmamız lazım.
Ne yapabilirim ki? Bu çizgi halimle onların üstesinden gelemem, değil mi?
Nana'nın önce bize yardım etmesi gerekiyor.
Aa.
Samara ve oyuncaklar gitmeden hemen Nana'yı buraya getir. Belki o bu duruma bir çare bulabilir. Hakan meselesini sonra çözeriz.
İksiri içip hemen gidiyorum.
Çabuk ol Gorfo. Çabuk. Ah Şoker. Şoker demek düşmanlarımızla işbirliği yaparsın ha. Sana yapacağımı bilirim ben. Ah.
Kulina! Kulina! Üf, Kulina! Kulina beni neden duymuyor? Bir şey mi oldu yoksa?
Kızım işi vardır kadının. Sen de artık gitme lafını çıkar aklından.
Hı? Üf, Hakan'a inanamıyorum. O Merve'nin dediği gibi servet ve kariyer düşkünü değil.
Ah, Nana, Nana çok kötü şeyler oldu.
Aa,
Hemen bize yardım etmelisin.
ne oldu Gorfo?
O deniz kızı meğer bir canavarmış. Oyuncakların hepsini kölesi yaptı.
Aa.
Kulina'da gücü bittiği için bir şey yapamıyor. Bize ancak sen yardım edebilirsin. Çabuk ol.
Tamam, hemen gidelim o zaman.
Ha bu arada senin başına çorap ören de Şoker'miş. Ya.
Aa, nasıl yani?
Hakan'ı iksiri içirip başka bir kadına aşık eden oymuş.
Görüyor musun şu mendeburun yaptığını?
Hı hı.
Ben sana boşuna üzülme demedim mi yavrum?
Şoker, sana gününü göstereceğim. Ama önce arkadaşlarıma yardım etmem gerek. Hadi gidelim.
Gidelim.
Üç kuruşluk aklım vardı, artık o da kalmadı. O da kalmadı.
Onları durdurmak için ne yapabilirim?
Burada rahatça dolaşsın diye ona sihirli ayak yapmıştım. Denize ulaşırsa yeniden deniz kızına dönüşür. O zaman ona hiçbir şey yapamayız. Ama denize varmadan sihirle onu eski haline getirirsek karada güçsüz kalacaktır.
Aa.
O zaman, o zaman İnci'yi ondan alabilirsin Nana. Ah,
Tamam, sen hiç merak etme Kulina. Hemen gidiyorum. Hadi.
Hadi gidelim.
ah, ah.
Hadi sersemler, sallanmayın. Çabuk olun. Doğruca denize yürüyün. Daha yapılacak bir sürü iş var.
Aa, buradalar.
Hadi.
Tamam.
Nana, senin ne işin var burada?
Dur bakalım. Bu iş o kadar kolay olmayacak. Seninle sonra hesaplaşacağız Şoker. Sen tam bir hainsin. Benimle uğraştığın yetmiyormuş gibi bir de arkadaşlarına bunu nasıl yaparsın?
Sen de kimsin? Nasıl bana engel olmaya kalkarsın? Bu iş bitti. Çekil önümden.
Sen öyle san.
Ha?
Ver!
Bırak!
Bırak diyorum.
Ay, dur Nana.
Daha hızlı çek, daha hızlı çek.
Ah, ah, ah.
Hayır, bunu yapamazsın.
Bu durumda karada yaşamak zor, öyle değil mi?
Nana, ayıp oluyor ama bunu yapamazsın.
Sen karışma.
Hayır, ver onu bana.
Bu arkadaşlarım ve Kulina'ya yaptıkların için.
Ha, Nana, bunu yapamazsın Nana.
Evet, evet, güzel oldu.
Şoker sus. Kulina.
Deniz kızı. Kendine gel deniz kızı. Deniz kızı. Pişt. Deniz kızı.
Ah. Ah. Hadi güzelim, sana iyi yolculuklar. Umarım bu halinle kendini denizdeki tehlikelerden koruyabilirsin.
Yapma Kulina.
Ah.
<laughs>
Ah. <laughs>
Ay, çok güzel. <laughs>
Ha.
Bu arada seni de ihmal etmeyelim hain Şoker. Görürsün şimdi.
İyiydi böyle. Ay. Oh, ah.
Hadi çocuklar, denizden korkuyordunuz.
Ne oldu bana?
Bununla rahat rahat oynayın.
Kendimi bir şişkin hissediyorum.
<laughs>
Simit gibi. Ah, atma.
Bana da atın.
Piero.
Kulina.
Ah.
Hey, bana da atsanıza.
Düşürmeyin ha.
Halkını eski haline getirmek için bir şeyler yapabilirsin, öyle değil mi?
Midem bulanıyor. Atmayın diyorum.
Bakalım becerebilecek miyim? Hadi Nana.
Çocuklar ayıp oluyor.
<laughs>
Ah.
Koçum.
Hey, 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 bu da benim.
Ah. Ah. Köşede.
Aa, bana da atın.
Piero. Sallama Piero.
<laughs>